Song, let's go baby. Hadi lan gel oğlum. Bu ne? Sen introdan çok alıştın havalı olmaya. <laughs> Hemen çık havadan.
Nasıl oldu intro?
Bir şey söyle. Bir dakika, önce programı açalım.
Ha, tamam.
Evet efendim, öncelikle kanalıma hoş geldiniz demek istiyorum.
Wow!
Biraz farkındaysanız seriyi değiştirdik. Çünkü 2024 bize daha havalı gelsin istedik. Jeneriğimizi beğendiniz mi?
Ha.
Ben Özgür Bey'e dedim ki havalı bir jenerik çekmek istiyorum ve ilk defa 3 senelik YouTube kariyerimde havalı olmak istiyorum dedim. O dedi ki gel burada aptal aptal şeyler yapalım dedi. <laughs> Yalan mı demedim mi?
Ama benim fikrim şuydu. Biz böyle magazinin peşinde olmak istiyorduk. O yüzden böyle duvarların arkasına geçecektik. Böyle kafamızı çıkaracaktık. Ben bu kreatif fikirler geldim. Sonra Öykü Hanım da dedi ki
Hayır. <laughs> Hayır.
dedim, sonra bir baktım etrafımda dönüyor karı. <laughs>
Nasıl oldu ama? İçeride ağlıyordun inanılmaz yakışıklı gözüküyorum diye.
Sence mi? Çok iyiyiz. Ve YouTube'a böyle bir şey gerekiyordu artık. Yeter.
Slay bir andı. Umarım siz jeneriğimizi beğenmişsinizdir. Bu video efendim size bir sürprizimiz var ama birazdan gelecek. Çok da fazla olayımız var. Nasıl yetişeceğiz bilmiyoruz.
Evet.
Umarım bakmışsındır sana attığım listeye gerizekalı.
Tabii ki baktım aşkım. Ya ben bakmasam da magazin.
Umarım. Bakmasan da diye cümle yok. Bu ciddi bir program artık. Başlayalım mı? <laughs> Abone olmayı unutmayın.
Ha.
Özgür'ün kanalında aşağı bırakıyorum.
Subscribe.
Haydi biraz dedikodu yapalım.
Haydi.
Bu şekilde bir...
Ya, ciddiyiz değil mi artık? Şu, çok yamuk duruyor, şunu düzelteceğim.
Ne yamuk duruyor sen? <laughs> Masaya her şeyi koymaya hazır mısın? Öncelikle Alizade ve Ezel'in arasındaki o var olmayan ilişki slash var olan ilişki hakkında ne düşünüyorsun? Konser videolarını izledin mi?
Çok komikler. İzledim.
Alizade çok komik biri. O yüzden kızamıyorum.
Sen çok komik bulmuyorsun sanırım.
Hayır buluyorum. Çünkü Alizade'yi seviyorum.
Buluyorsun değil mi? Ama diğerini seviyorsun.
Ama içim yanıyor.
Ben aslında shipliyorum ama sanırım onlar ilişki enerjisinde değil. Ama öyle yazdılar. Ben anlamadım.
Ezel beyefendinin başka bir sevgilisi varmış. Sorun bana ne kadar <laughs> mutluyum.
Ha evet.
Ama Alizade'nin dalga geçmesine bayılıyorum.
Tamam.
Çünkü Ezel'in annesiyle biraz dalga geçiyor ya. Kaynanama selamlar diyor sahneden.
Evet abi, emoji muhabbetini biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Çok slay bir kız yani. O yüzden kızamıyorum ben.
Yok yok, çok tatlı olduğu için kızamıyorum.
Sahnede birbirlerine twerk yaptıklarını izledin mi? Ezel.
Ezel Bey, Ezel Bey.
Alizade yaşıyorsun bu hayatı aşkım.
Gerçekten.
<laughs> Ve ben Ezel Bey'in yurt dışına konserine gitmek istedim. Sonra bir baktım uçak biletleri ve vize.
Evet.
<laughs>
Aşkım ya. Hiç gidemedin değil mi Ezel'e?
Gittim bir kere.
Gittin mi?
Gittim. Bizim üniversiteye de gelmişti. Koça gelmişti herhalde.
Aa, ben gidemedim.
<laughs> Zezuk seni. Ama gerçekten <laughs> sahne personası inanılmaz özgür.
Gerçekten mi Öykü?
<laughs>
<laughs> Bu olay sevgilisi var diyorsun Ezel Bey'in.
Evet öyle gördüm. Kıvırcık saçlı bir hatunla beraber.
Peki abi kıskanmaz mısın? Bu PR olsa da yani hadi.
Sen deli misin? Ben kudururdum.
Ama Alizade çok komik bir kız. O yüzden hiçbir şey diyemiyorum.
Evet çok komik. Evet tamam.
Annesi kudurdu. Kadı kız annesini <laughs>
Annesi kurtardı bence.
de sallamadı ki. Bize bunu ilk defa insanlar atmış, bunu konuşuyor musunuz diye. Afra ve Mert'in yeniden birleşmesi hakkında ne düşünüyorsun?
Allah ben anlamadım. Onlar ilk başta bana her zaman PR gibi geldi. Ama artık yıllar oldu ve PR değil galiba yani. Biraz abarttılar PR'sa da.
Acaba dizinin reytingleri düşüyor diye mi yaptılar bunu?
Oha.
Sadece teaserlarını izliyorum. Her teaserda farklı bir janr var. Bir an korku filmine dönüyor. Bir an suç gerilim, bir an aşk, bir an dramatik. Yönetmen ve senaristler bütün tuşlara basıyor gibi.
Ben izlemiyorum ama herkes şey diyor yani Afra'nın rolü neredeyse yok diyor. Bu ne saçma? Başrol değil mi bu karı?
Ben o zaman ifrit olurdum.
İfrit olurdum.
Bilmiyor musun bunu?
İfrit, sinir olmak.
Pırıltı var sende.
Ver tabii abla. Bütün konuları senin söylemen çok özel bu arada. Evet etmiyorum.
Takip etmiyorsun ki aşkım.
İyi ki varsın.
Ben bütün ay not alıyorum. Özgür'e Insta'dan atıyorum DM'den. Bana diyor ki bunu niye attın? Ay Yağmur Çevik'in bizi yine <laughs> hakkında storiesinde. Çok tatlı biri ya. <laughs> Özgür inanılmaz mutlu oluyor. Özgür yani havalarda uçuyor yani.
Çeviyim, yağmurum, ablam, İlhan abi.
Küçük küçük YÇ kızı seni.
<laughs> Sanki ben de 13 yaşındayım.
<laughs> Abi diyeceğim bir noktada değilsin bence.
İlhan abi. <laughs> Değilim ben.
<laughs> Karta kaçtın. <laughs>
Büyüdüğümü sanırım kabul etmem. YT kızı da değilim. <laughs>
Pek değilsin. Berfu Yener.
Eyvah.
Ben kadına korkuyorum. Bunu açık açık söylüyorum. Şeyi biliyorsun, kadın bükme olayı.
Ay.
Biri hanımefendi kocasına çok sarıldığı için uzun süre Berfu kadını büktüm diyor. Kendi cümlesi, ben iddia bile değil yani. Yani bir hemcinsi için söyleyebileceğin en korkunç cümle herhalde.
Kocasının Instagram hesabından bütün kadınları çıkartması falan.
Ablası ve annesi dahil. Ha, ben bir de bunun yorumlarını okuyorum. Herkes şey diyor. Aa, çok komik.
Ponçik buluyor bunu bir de. Çok tatlı buluyorlar ya. Biz garibiz herhalde. Benim sinirlenmem noktam.
Çok rahatsız edici bir şey.
Ama hani ben en son 12 yaşında falan çıkartıyordum sevgilim istedi diye bir şeyi.
Çok rahatsız edici bir şey. Normal boyutta bir kıskançlık değil bu. Sen onun YouTube programı niye izleniyor ondan da anlamıyorsun.
Bir şey söyleyeceğim.
Hayır hayır, buraya girme.
Bu girelim ya.
<laughs> Gir tamam gir.
Ne olacak ki? Çok izleniyor, ben anlamıyorum. Biz daha iyiyiz. Girmeyeceğim. Ama bir şey, milyon nasıl izlenebilir yani bu kadar? Nasıl yani? Ben anlamıyorum. Kimse de kusura bakmasın.
Ben Z'ye nasıl hitap ediyor zaten onu da anlamıyorum yani. Gençler çünkü bu tip şeyleri çok seviyor ama emin değilim.
Acaba işte gerçekten yeni jenerasyon TikTok'a kaydı ve YouTube'un jenerasyonu büyüdü mü?
Yo, bizimkiler genç.
Evet.
<laughs> Seviyor musunuz kız o programı? Biz izlemiyoruz.
Konuklar da gidiyor bayağı. Ben orayı da anlamıyorum. İçeriği görüp nasıl gidiyorsun? <laughs>
Ala Hanım şeye çıktı.
Bize kaldı.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Ne demek canım, biz bir ekibiz. Bize kaldıya kaldı.
Dedi ki bir kere kendinden 9 yaş küçük sevgilisinin yaşını itiraf etti. Ne düşünüyorsun? Kendinden 10 yaş küçük biriyle beraber olur musun? 18 yaşında biriyle beraber olur musun?
Hayır aşkım. Ben benden bu saatten sonra 2 yaş küçük biriyle de olmam.
Ben 18 yaşında biriyle olduğumu söylesem bana ne dersin?
Alo 150. <laughs> Polis imdat.
<laughs> Aa, polisi biliyor musun kız? Ben 911 falan dersin sandım.
He. Yok yok, o şey yabancıların 911. TR'de 155.
O helal sana.
Sağ ol.
Başına bir şey gelse kurtaracaksın kendini demek.
Ama ev yansa kaça arıyoruz?
<gasps> Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? 110.
Murat Han'ı arıyoruz. <laughs> Alo.
Alo.
Evet burası.
Yeterli. Subscribe.
Devam edelim mi?
Hı hı.
Şimdi efendim bizim Özgür'le birkaç video önce bir <laughs> diye gittiğimiz vlog vardı, hatırlar mısınız?
Hatırlamaz mıyım? O benim sabah 6'da mı uyandım?
Şafak vakti operasyon.
Şafak.
<laughs> Metrobüse binerek yanıma gelmiştim ve beraber falcıya gitmiştik karşıya. Yaptığımız en zor deneyimdi diyebilir miyiz?
Çok zor bir deneyimdi ve kaderimi öğrenmek için max yapabileceğim event ama gerek var mıymış?
Bir daha <laughs> asla. Hayır. <laughs> Siz de bu çocukla aynı acıyı çekmeyin diye inanılmaz harika bir çözüme geldik size efendim.
Hayır.
Özgür Bey'le fal baktırdık. Falsepeti uygulamasında. Sen ne falı baktırdın?
Su falı baktırdım ben. Çok şaşırdım çünkü böyle su falı yani hep merak etmişimdir. Ama böyle hani baktıracak çok tane böyle pratik de olsun istiyordum ve gördüğüm gibi su falı diye böyle seçtim.
Dinletsene.
Hemen.
Ne dedi?
Biri girecekmiş hayatıma her şeyden önce.
Ama o hep oluyor.
Ben derin isterim. Ya, ama eskiden gelecekmiş dedi. Dur şimdi dinle biraz öğren.
Ben merkezci bir yapıya sahip olduğunu görüyorum. Kendi bildiği
Sen misin bu?
Eskimi anlatıyor.
doğrulardan kolay kolay vazgeçmeyen, bir içinde bir yandan adım atmak isteyen, bu da kendini tamamen frenlediğini.
Eksi mi? <laughs> Frenleme kendini her şey. <laughs>
Bu geçmişe bir çağrı mı? Acaba hangisi?
Yani ya aşkım hayır, birkaç tane spesifik örnek verdi derin hisler.
<laughs> Hangi biri? Çok var aşk o sende seçki olarak. Çok uzun. Diyorsun.
Onu şu an söylemeyeceğim. O da bana özel kalsın ama beklemedeyim. <laughs> Sen ne baktırdın?
Efendim benim favorim tabii ki de tarot. Ben de tarot baktırdım. Ben de hemen size dinleteceğim. Ben de Mars Ateş'e baktırdım ve hazır mısın? Bana dedi ki hayatına yeni girecek biri işine aşırı düşkün, otoriter ve güçlü bir tip dedim. Tam benim hayalimdeki gibi değil mi?
Boss.
İktidar sahibi bir insan, otoriter bir insan fakat sana karşı otoriter olmayacak. Seninle birlikte olan değişimine çoğu kişi şaşırabilir ve aynı zamanda.
Oo, çok cute.
Ya ben seni değiştiriyormuşum, hayalim bu. Bad boy düzeltmek. Bana böyle işlenmemiş. <laughs> İşlenmemiş cevher gelecek.
İkimize de biri geliyor, biri geliyor. <laughs>
Şimdi size biraz Falsepeti uygulamasından bahsedelim. Bir kere 200'den fazla falcısı var ve hepsi de gerçek. Siz de yorumlara, puanlara bakarak istediğiniz gibi, dilediğiniz gibi seçebilirsiniz.
Kahve, tarot, yıldızname, katina ve su falı olmak üzere 5 tane fal çeşidi var. Bu arada biz sesli fal baktırdık ama siz yazılı, canlı, hatta görüntülü bile fal baktırabilirsiniz.
Şimdi size harika bir sürprizle geliyoruz. Çünkü bir hafta geçerli Öykü 40 koduyla, Oyku yani. <laughs> Bunu söyleyeyim mi sonra yanlış olmasın?
<laughs> Tamam.
OYKU40 koduyla %40 indirimli olarak fal baktırabiliyorsunuz bir sonraki çarşambaya kadar.
Kaçırmayın, kaçırmayın.
7 Şubat.
Evet.
Sonrasında yok. Baktırın, size deneyimleyin.
<laughs> Ve bizimle de paylaşın, yorumlarda buluşalım hatta.
Evet ama 8 Şubat'ta sakın nerede benim indirimim demeyin. Tam olarak <laughs> 7 gününüz var.
<laughs> 7 Şubat.
İndirim kodunu nasıl kullanılacağını da aşağıya bio'ya bırakacağım. Fal Sepeti'ne tekrar teşekkür ederiz. Bize sponsor olduğu için ilk sponsorumuz bu programda. Kocaman öpüyoruz sizi.
Wow! <laughs>
Haydi konularımıza devam edelim.
Let's go.
Size ilk defa buradan duyacağımız büyük ihtimalle bir olayla geliyoruz. Buna Özgür kendi TikTok keşfetinden keşfete Tülay olayı.
Buyurun anlatın Özgür Bey.
Diyor ki bir influencer asistanı olmak için bir başvuruya gittim. İsim vermiyor tabii ki ama bizim tahminlerimiz var ama söylemeyeceğiz. Siz yorumlarda söyleyeceğiz.
Söyleyeceğim ya. Ben tahminimi söyleyeceğim.
<laughs> Neyse gidiyor işte kız, ne yapsın, iş görüşmesi yani. Oturuyorlar ve tam 4 saat bekletiyorlar o influencer'ın gelmesini. İş görüşmesinde 4 saat hayatta beklemem bu arada yani.
Asla çıkar ve giderdim yani.
O noktada şey yapmaya başlıyorlar. Bu çok zor bir iş, bunu başarabilecek misin? Şunu şöyle var, bunu böyle var. Böyle işi hep zorluğunu anlatıyorlar.
Ya ben dinlettim şartlarını, bana dinletti böyle şey. Onun gibi davranacaksınız.
O olacaksın.
Sabah 5'te evine gideceksiniz. O olacaksınız. Yok donunu hazırlayacaksın, bavulunu hazırlayacaksın. Onunla beraber uçacaksın. Uçağa gitmek istemeyecek bu influencer. Sen onu zorla kaldıracaksın. Neden? Ben annesi miyim onun?
Bebe bakıcılığı mı bu?
O yurt dışından gelecek, sen onu evine toplayacaksın. Bak.
Burada ben bunu içiyorum, buraya bırakıyor, onu alacaksın, atacaksın.
İşte tamam, bu bir asistanlık şey değil bir kere. Burada bir ablalık var. Hani temizlikçi abla gibi düşün. Evet. Sosyal medya içeriklerinin fikirlerini bulmak şey mi? Sosyal medya yöneticiliği ve çekim videografırlık var.
Zaten. Ya burada menajer gibi bir şey arıyor bu ya.
Ondan sonra
Ama menajer de evi niye toplasın?
modern zamanda bir kölelik arayışı gibi hissettim ben. Ve çok ayıp.
Evet.
Maaş olayını söyle.
Senin istediğin maaş çok fazla. Tülay sanırım 30 civarı bir şey söylüyor.
Ki çok yani.
Orayı yanlış söylüyorsam kusura bakmayın.
Çok hiç çok değil. Gayet de normal.
30 civarı bir şey ne ki zaten yani artık.
Ben daha bile çok isterdim.
Çünkü hani burada kalmalı etmeli bir iş yani. Sabah 7'de geleceksin, yok onu yapacaksın. O olacaksın, o olacaksın.
Saatin yok diyorlar. O olacaksın.
Affedersin. O olacağım kişi ayda trilyon kazanırken ben 30 bin... Ne bu?
30 binini kabul etmemişler. 20 mi demişler? 22 demişler.
Ya onu tam söylememişler de yani mırım kırım yapınca karşı taraf Tülay da demiş ki ay sizin madem <laughs>
<laughs>
ya madem paranız yok gibi bir şey demiş yani kız da haklı olarak. Niye beni oyalıyorsunuz yani 2 gündür?
Çok haklı.
Ben çok sinirlendim ve Tülay'ın yanındayım.
<laughs> Hepimiz <laughs> Hayır, şöyle diyeceğim.
Tahminini söyleyecek misin? Ben burada biraz korktum.
Aşağıda biz yorumları okuduk. İnsanlar tabii ki hemen tahmin etmişler.
Evet.
Bir kısmı Sibil diyor, bir kısmı Duygu Özaslan diyor. Siz hangisi tarafındasınız? Benim kesin bir tarafım.
Nasılsınız? Benim de var. Aynı tarafta olduğumuzu düşünüyorum.
<laughs> Sus, sus.
Tamam.
Aşağıya yazın. Çok merak ediyorum. Tahmin edebilecek miyiz doğru?
Burada bu iki isimden ben birini gayet seviyorum.
<laughs> Tamam Özgür, sus.
Tamam. Ona göre.
Efendim TikTokçulardan devam edersek bir tane çocuk var. Hani en bu meyveler diye.
Ay çok komik bir çocuk.
So called guru gibi bir şey.
Ha, guru guru.
Kendisini Kerimcan <laughs> bir kavgası olmuş, gördün mü?
Görmez miyim ablam? Biz magazinciyiz artık, her şeyi görüyor duyuyoruz.
Kerimcan kendisini Instagram'dan engellemiş, tamam mı? Bu da Kerimcan beni engelledi, ben artık oldum ünlüyüm diye tam bizim yapacağımız bir şey.
Abi ben de atarım ki yani.
Net!
Çok komik.
Net! Bağırırım böyle balkonlarda. Böyle bir TikTok çekmiş. Altına Kerimcan... <laughs>
Kerimcan olacağım.
Bu arada Kerimcan'a bayılıyorum. Bence dünyanın en komik insanı.
Ben de bayılıyorum da yani.
Ama komik bir...
Ya ben bu halimle bile kimseyi engellemiyorum yani.
Evet. Neyse demiş ki evet seni engelledim çünkü çok iticisin ve içeriklerinden nefret ediyorum. Bunu da engelleyeceğim şimdi. <laughs> Bu çocuk da böyle camdan dışarıyı izlerken böyle ağlar güç gibi yaparken şeyler, tam bizim yapacağımız bir hareket.
Dünyanın en tatlı kişisi. Dünyanın en tatlı bireyi.
Tam bizim yapacağımız bir hareket.
Tam.
Ama Kerimcan'a da bayılıyorum.
Ama bir şey diyeceğim, sinirlenirdik bir de.
Sus.
Sinirlenmez miyiz? Madilenirdik biraz.
Evet ama Kerimcan'a bayılıyorum. Ben taraf olamam.
<laughs> Ama ne oluyor ya? Ne yapmış olabilirim ki? Ayrıca tatlı bir insan yani gayet o.
Gerçi taraf olmazsan bir taraf olursun Özgür.
Oo.
Biliyor musun bir taraf ne demek?
Bir taraf oldum. Ne demek?
Bok gibi ortada kalırsın. <laughs>
TDK'de böyle mi yazıyor?
Herhalde.
Ha, tamam. Bir taraf olmuş çocuk o zaman.
<laughs> Hayır salak, biz bir tarafı seçmezsek bir taraf.
<laughs> Ha, biz oluruz.
Ya senin IQ'un mu yok ya?
Pardon.
Ben yine bir taraf seçmeyeceğim.
Ay ne güzel bütün bilgileri şak şak veriyoruz ha.
İnanılmazız.
Gerçekten.
Pınar Deniz hanımefendinin Kaan Bey <laughs> kendisine telefonuna cart curt diye kaydetmiş.
Helal.
Bu konu hakkında.
Bunu Kaan Bey mi paylaşıyor? Arkada mı gözüküyor?
Kaan Bey screenshot almış bir şeyin. Üstte ondan gelen notification var.
Abi carcurt ne? Yani sen bile beni Özgür diye kaydettiğin niye ben sana trip atıp yanına emoji falan koydurttum.
Attın. Attın. Ama ben de seni Özgür Dobi diye kaydettim.
Ya o da yani.
Sen ne diye kaydetmiştin sanki? Alın balım peteğim yazdı sanki bana.
Adım balım peteği. Tamam bu öyle bir şey değil.
Hayır, bu öyle bir içerik değil. Cartçurt bir kere ben sevgililerim bu tip tatlı nickname'lerine okeyim ama Cartçurt hiç tatlı değil.
Ya emoji koy bari. Emojisizliğe ben burada sinirlendim biraz.
Cartçurt. Aradaki bak inside espriye okeyim ama bu komik değil.
Değil. Madilik var.
Bence hiç madilik yok. Bence tamamen bir erkek sıfır sıfır romantizmlik.
Romantizmlik. Zimlik. <laughs> Erkolukuk.
Kukuk. <laughs>
Yani ben buna da çok sinirlenirdim. Biz çok mu sinirleniyoruz yoksa insanlar mı biraz şey?
O yüzden mi yalnızız? O yüzden mi single'ız, doğruyu söyle.
2024'te single olmayacağız Öykü.
Biliyorum Özgür.
Evet.
<laughs>
Çünkü siz de biliyorsunuz.
Neyse devam ediyoruz.
Tamam. Sen Pınar'ı seviyorsun ama diziye başladın.
Ay ben devamlı yargı izliyorum.
Yargı.
Ağzıma sıçıldı.
Valla ilk sezondasın.
30. bölüme geldim.
<gasps> İlk sezon kaç sezon?
Bitti sezon 33. Bitirdim ya. Psikopata bağladım yani.
Biraz sana finalini söylesem ya şak diye.
Salak sana spoiler yiyorum. Twitter'da yaşıyorum ben.
Ya yazıyorlar değil mi sana?
Tabii. Bir tane tweet gördüm efendim ve bu gerçekleşirse benim hayatım bambaşka olacak gibi hissediyorum. Kısmetse olur All Star.
Ay.
Ama bu Kısmetse Olur sonraki YouTube'dakinden değil de birinci sezondaki Eser, Cansel, bilmiyorum onu o kadar.
Televizyonda mı? Hmm.
Ama Eser ve Cansel dönerse hayatımı bir kenara bırakıp bu programı izlerim. Her akşam canlı yayın açarım, üstüne konuşurum.
Öyle bir rekor kırar ki.
<laughs>
Onlar hiç kimse de evlenen olmadı mı peki?
Evlenip boşanan oldu.
Hmm. Ama ne olursa olsun eski tadını verir mi ya?
Aşkım verir. Eser ve Cansel'se verir gibi hissediyorum.
Ay.
Diğerleri çok umurumda değil. Çoğu zaten evlendi gitti de. Olacak mı acaba? Teklif götürmüşler ama kabul bilmiyorum yani.
Abi edilir ya.
Sen kesin edersin. Para için sen her şeyi yaparsın.
Ederdim ki. Şimdi bir şey diyeceğim. O saydığın isimlerden şu an ünlü olan başka kim var ki?
Eser Survivor'a da gitti diye biliyorum.
Aa. Ama o sarı çağrılmadı. <laughs>
Özgür sen mi? <gasps> Bunu eve götürüp yıkayacaksın Özgür.
Yok çok dökülmedi.
Eve gidip bunu yıkayacaksın. Üstündeki lekeleri görebiliyorum.
Yok yok şey ovalarım şimdi ben.
Süt lekelerini. Bunu eve götürüp yıkayacaksın.
Boynum ceketin kahve oldu her şeyden önce.
Avcılara. <laughs> Oha, oraya kadar nasıl Dur bana benim üstüme sıçradı mı? Hayır tamam. Bunu avcılara taşıyacaksın.
Avcılar da yok, bu gelmez avcılara şimdi.
Bunu akşam avcılara giderken çantana koyacağım.
O.
Gerçi akşam date'e gidiyorsun. Buket Aydın'la Şahan Gökbahar. Gökbahar.
Bak.
<laughs>
Recep İvedik. Böyle magazinleri niye okey diyelim biliyor musun yani? Artık sen olmuşsun yani. Hala ne böyle? Bunlara ne gerek var?
Ben Buket Aydın'dan zaten hiç haz etmiyorum.
Okey.
Ve şey gibi bir açıklama yapmış. İşte ben sevgilime asla hediye almam. Doğum günü olsa bile bir tane çöp alırım ama hiç de bir şey almam.
Ha, bunları ben bilmiyordum.
Var. Bir kere ben hediye almaya bayılırım. Belki sorun bende mi? Ben enayi mi? Bence <laughs> belki o.
Ama aşkım alınır ya.
Bayılırım yani ben hediye almaya. Ve bence jest yapmak da karşılıklı olması gereken bir şey. Şahan da kendisiyle O da Şahan'a ve karısına sallamış. En sinir olduğum şey.
Aa, ne dedi?
İşte yok eskiden patronun parasıyla bir şeyler yapan falan.
Ay gördüm hatta canlı yayına bağlanıp değil mi bu ya?
Aynen.
Ne kadar ayıp ya. Bir de ben boşandığım kadının <laughs> kadının demem. Kadının niye reçetesini ben tutuyorum tövbe yarabbim.
Boşandılar mı onlar? Hayır aşkım.
Boşanmadılar mı? Yanlış mı anlatıyorum?
Hı hı.
Ya güncel karısının hakkında mı yorum yaptı kadın? Ben eski karısı gibi düşünmüştüm.
Sonra Şahan Bey inanılmaz slay bir cevap vererek dedi ki her şeyi bir kenara bıraktım dedi ama ortada hiçbir suçu yokken benim değerli eşime gelen hakaretler ve bu aptallıklar ve bu iğrençlikler yüzünden canım eşimden özür diliyorum dedi.
Aa ne alaka?
Çok hayır yani onu bu işin içine ben çektiğim için.
Ha.
Çok slay bir cevaptı. Ben ne alaka senin ben Roma.
Şu an hanım beyefendiye slay'sın deme.
<laughs> Şahan Hanım beyefendi.
Sus, benim bugün beynim yok. <laughs> Bugün yok ama. Bu olay da üf. Ne oluyor ya?
Yok ya. Of. Boomerlar gitsin ya medyada.
Ay bu çok boomer bir magazin bu be.
Of ya.
Ay o ona şey dedi, televizyon programına katılanlar da artık be. Üf.
Sıkıldım ya benim boomer.
Televizyon programı mı kaldı?
Ben boomer magazini izlemek istemiyorum ya.
Aşkım ya. Metrobüse de binmesin. Çok kötü metrobüs. 50 yaşındaki metrobüs. Ben yer vermek istemiyorum. 50 yaşındakilere yer vermek istemiyorum.
Devam edebilir miyim?
Tamam.
<laughs>
Sen peki sen hayatında bir gün metrobüse binersen kaç yaşındakilere yer verirsin?
Bir kere benim metrobüs yapmam için İBB'nin bana sponsor olması. <laughs> Hani bana derlerse ki metrobüs tanıtırım. Ama kendi hür irademle.
Metrobüs tanıtma. <laughs> Evet tamam.
Bu arada bunu götü kalkmış bir yerden söylemiyorum. Ben bir yere gitmiyorum. Dolayısıyla metrobüs de kullanmıyorum. Gittiğim tek yer
Karı şuradan şuraya yürüyor. O kadar. İnanılmaz.
kendi mahallemin 3 kilometrelik radius çapından dışarı çıkmıyorum.
Bu kadınla çarpıp flört etmek isteyen erkekler.
Çıkıyorum. DT2 ile Nişantaşı'na gidiyorum.
Ne?
Evet.
Aa!
Salak bana sen öğrettin ya uygulamayı, sen indirttin.
Evet ama bunu düzenli yaptığını düşünmemiştim.
Gidiyorum. Rumeli.
Sevdin mi? Sevdin.
O otobüs çok elit bir otobüs.
DTK Ortaköy gidiyor aşkım. Tabii ki.
O çok iyi.
Ortaköy'den geçiyor.
Ortaköy taşınsana.
Aşkım.
Orada halanın evi var senin. <laughs> Ben ona talibim.
Evet. Hala. <laughs> Ortaköy kurtulur, kurtulur.
Ortaköy'e taşınsan bizim hayatımız kurtulur biliyorsun değil mi? Ağacılar senin ağzına sıçıyor.
Ya da Ortaköy'e taşındığım an fark ederler bendeki değişimi.
Hemen bütün karakterin, <laughs> tipin dövmelerine kadar.
Hemen. Bütün.
İnanılmaz slay olursun.
Evet. Hak ediyorum.
Hak ediyorsun bunu.
Hala. <laughs>
<laughs> Özgür halası hanımefendi. Bir öğrenciye vermişsin zaten kiraya. Ha bu da öğrenci sayılır.
Ha, sayılırım.
Yeni mezun.
Be. Abartık. Mezun 5 yıl.
Pardon, yeni mezun başkasıydı.
Mezunum. Next magazine. <laughs> Magazine İngilizcesi.
<laughs> Magazine.
Magazine.
Bir tane TikTok viral oldu. Kylie ve Kendall. Biraz yabancıya geçelim artık.
Ay, lütfen.
Kylie ve Kendall efendim işte araba anahtarlarını koyuyorlar. Çantalarını koyuyorlar falan. Ondan sonra <clears throat> ben Özgür'e bunu <laughs> dedim ki beraber yapalım. Ben kendi araba anahtarımı bırakacağım. Özgür Bey de akbilini bırakacak.
Ama tamam, ben QR'a geçtim artık. Hak bilim yok.
Yani telefonu bırakacaksın. Daha slay.
Aa, tamam.
Benden daha aşkı kuşka çıkabilirsin.
Akbil slash araba.
Hı hı.
Diğer event
Benim sırt çantam var. Senin böyle postal çantan var.
postal çanta var.
Benim sırt çantam 15 senelik. Orada beni alırsın.
Alırım onu.
Gözlük koyarız. Senin gözlüğün yok. Orada ben alırım.
Göz lensimi koyarım.
<laughs> Sana güneş gözlüğünü koyuyorlar.
<laughs> Ay güneş gözlüğü kullanan da yani.
Güneş gözlüğü dünyanın en slay şeyidir.
Deyip jeneriğimizi hatırladım birden.
Kullanmıyorsun. Heh. Cüzdanda ben seni alırım ama.
Büyüklük mü?
Hı. Hayır. <laughs> Şıklık attı. Şık olmasından.
Ha, evet.
Sen cüzdan bile taşımıyorsundur. Biliyorum seni.
Only card.
Büyüklük mü dedin ya?
Only card. Nakit taşıyor musun yanında?
Özgür ya. Deli misin? Tabii ki taşıyorum.
Ben hiç taşımıyorum.
İstanbul'da yaşıyoruz.
Sıfır.
Başıma bir şey gelse ne olacak?
Ne olacak?
Hayır. <laughs>
Biri gasp etmek istese?
Mesela bıçaklandım ve taksiye binmem gerekiyor. Öpücükle mi bineceğim ben o taksiye?
Ama artık taksilerde şey de geçiyor.
Kart geçiyor mu burası, kan kaybı?
<laughs>
Kart geçiyor mu?
Temassız var mı?
<laughs> Var mı? <laughs>
<laughs> Ay Allah korusun kız, neler diyoruz.
Her zaman yanında 200 değil artık maalesef 400 TL taşıyacaksın.
TL. Ama 500 min.
Min. Min.
<laughs>
<laughs> Yoksa bile bir yerden bulup taşıyacaksın ama onu hiç harcamayacaksın.
Nerede gasp edileceğiz belli o.
<laughs> Belli olmaz.
<laughs> Çok kötü bir kanalız. Sus, sıradaki magazin.
Ne var ya? Hayat standart dersleri veriyoruz.
Next magazine, next magazine.
Biz efendim bir tane reels gördük. Bu benim kendi...
Senin konu değiştirmiyorsun.
Ne yapayım? Yeni konuya geçiyorum.
Tamam hadi.
Böyle seviyor. Efendim benim keşfetim sizin yüzünüzden tamamen yarı çıplak itfaiyecilerle dolduğu için benim önüme yeni bir keşfeti bir... Senin keşfetin daha kötü. Bence hiç senin keşfetin hakkında konuşmayalım. Yarı çıplak hepsi. Seninkiler full çıplak. Neyse.
Art.
<laughs> İki tane gentleman. Birinin üstünde cookie yazmışlar. Kendileri yazmışlar. Ben bir şey demiyorum.
Ekleyebilecek misin onu?
Koyacağım.
Tamam. Aramıza girsin mi? Diğer açtım onlara.
Birinin üstünde cookie yazıyor, birinin üstünde brownie yazıyor. Ben dedim ki Allah'ım ne kadar yakışıklılar. Bir komentlere bakayım. Herkes benim gibi düşünüyor dedim. Açtım. <laughs> Kerimcan Durmaz beyefendinin yorumu. Yemin ederim tesadüf eseri gördüm.
Acaba TR'lerin görmeyeceğini mi düşündü?
Hayır, altına Türkler yazmışlar. Slay abla çok iyi. <laughs>
Dayanamamış herhalde Kerimcan.
Düşün.
Artık ama çok iyi videoydu.
Düşün. Çok iyi de yok, çok yakışıklılar maşallah.
Demek bizim durduğumuz yerde duruyorlardı.
Çok kötüydü bu Özgür.
Çok kötü. Hangisini tercih ederdin?
<laughs> İkisi de olabilir. <laughs> Bir seçme şansım olduğuna inanmıyorum bu noktada.
Peki sütlü çikolata mı seversin?
Özgür, bu konuyu konuşmayacağız. <laughs> Tamam, ben bir tane yabancı şeyle bitirmek istiyorum efendim. Travis ve Taylor'ın aşkı. Senin hiç haberdar olmadığın bir şey.
Aa.
Ama ben ikisine bayılıyorum. Biliyorsunuz ki Taylor Swift hayatında ona bir türlü yakışmayan erkeklerden ve kendisinden utanan erkeklerden sonra sonunda hayatının aşkına burada bir Amerikan futbolu. NFL ne diye hatırlıyor musun? Geçen cahillik yaptım.
Hatırlamaz mıyım?
Amerikan futbol oyuncusu Travis'le beraber aşk yaşıyorlar ve Travis beyefendi Super Bowl'a kaldı. Ve fanlara bak şimdi. Taylor'ın Japonya'da konserleri varmış. Bittiği gibi adamın yanına uçabilirler mi diye hesap yapmışlar. Saat hesapları falan. Çünkü adamın her şeyine gidiyor ve son...
Adam zengin.
<clears throat> İkisi de zengin ayol.
Hı hı.
Biri NFL'ci, biri zaten dünyanın en zengin kadını. Taylor sahaya inmiş adam kazanınca. Super Bowl değil, daha bir önceki maçı. Ona sarılıyor. Seninle gurur duyuyorum diyor. O kadar mutluyum ki diyor. Birbirlerine böyle aşk dolu bakıyorlar, öpüşüyorlar bütün kameraların önünde. Gerçek bir Amerikan romantik filmi gibi ya.
Çok iyi.
Nazarım değecek ya.
Çok iyi. Burada şey bile en basit bir yerden yani sevgilinin seni izlediğini bilerek oynamak bile ne kadar tatlı.
Bir de arada kameralar hep kızı gösteriyor. O sırada herkes bağırınca adam anlıyormuş o sırada Taylor'ın gösterdiğini, böyle utanıyormuş falan.
Bize ne zaman kısmet olacak bu?
Of evet.
Ne zaman bize sıra gelecek derken Özgür'ün aşk hayatı son final konumuz.
Bana gelecekmiş ama döneceklermiş biliyorsun. Ben eskilerimde istemiyorum ama orası ayrı. Yeni bir kapı, yeni bir sayfa, yeni bir defter.
Özgür bugün date'e gidiyor efendim. Oh, Özgür bugün date'e gidiyor.
Olabilir. Şimdi
Efendim ben Özgür'e demişim ki bir tık olgun biriyle mi beraber olsan, senden yaşça büyük. O da dedi ki ben de yaşça büyük istiyorum dedi. Sonra gitti yine genç avladı.
<laughs> hayat enerjisi katıyor.
Genç enerjisi seviyor.
Ya hayat sen planlar yaparken karşına çıkanlardır. Bakalım bugün nasıl geçecek?
Başarılar diliyoruz Özgür'e date'inde. İnşallah bir baltaya sap olabilirsin artık 2024'te.
Karşılıklı abla. İkimiz de tutturalım artık bu baltayı. Baltayı tutturalım.
Stüdyodan çık git.
Kovmayla mı bitiyor bu video?
Tabii. Kız magazinde ana akımda öyle yapmıyorlar. Birbirleriyle kavga ediyorlar, ayrılıyorlar.
Saç baş.
Ertesi hafta hiçbir şey olmamış gibi geri geliyorlar. Biz öyle yapacağız işte.
Ha, adilikle bitirmemiz gerekiyor.
Seni var ya ağzını yırtarım senin.
Ya sen sus be!
Senin o yolun <laughs> senin o.
Sus be!
Ama bir şey söyleyeyim mi? Kesmen iyi olmuş.
İyi olmuş değil mi?
Sırpan girmemiş orman gibiydi geçen hafta.
Aa,
Var ya alttan bir ışık vurdu. Allah'ım benim orman biçilmemiş orman Özgür'ün. <laughs> İnanması için fotoğrafını çektim. Ertesi gün kestirip geldi.
o gün de bana diyor ki konuk gelecek o gün, konuk için mi kestirdin?
Onun için mi kestirmiştin?
Madilik yaptın orada da.
O gün hangi konuğumuz gelmişti? <laughs> Neyse, Özgür'ün aşk hayatını takip etmek için kendisini Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bu arada tekrar bize sponsor olduğu için Falsepeti'ne çok teşekkür ediyoruz.
Ha.
İndirim kodunu kullanmayı unutmayın. OYKU40. Tam olarak bir haftanız var. 7 Şubat'a kadar. Kullandınız, kullandınız, kullanmadınız. Ama kullandıktan sonra kimleri beğendiniz, kimlere baktırdınız onları bize söylemeyi unutmayın. Vallahi merak ederim nasıl çıktı fallarınız.
Evet.
Aşağı yorumda atın.
Ben şimdi görüntülü de baktıracağım. Onu çok merak ediyorum.
Baktır aşko. Kredi var tabi.
Herhalde.
Kullan abla. Teşekkür ederiz kendilerine tekrar. Üstelik de bu serinin ilk sponsoru oldukları için kocaman öpüyoruz tekrar kendilerine. Lütfen bize abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın.
Nasıl buldum jeneriği de? Böyle iyiyim.
Çok iyiydik biliyor musun? İyiydik diyorum, iyiyim diyorsun ya. Sen de bencilin tekisin ya. <laughs> Egoist misin ya? İyiyiz diyorum, iyiyim diyor ya.
Her zaman önce kendini bilmek şey lazım.
Ama ben beraber kolektif olarak iyiyiz diyorum. Sen diyorsun ki hayır iyiyim. <laughs> Normal mi bu?
<laughs> Bu bir grup çalışması değil mi?
Bu sene kaç arkadaşınla kavga ettin?
Çok.
<laughs> Sorun sen olabilir misin?
Hayır. Biz grubuz.
Hayır. Hayır. O grup bitti. Ayrılıyoruz bu noktada. Ben seni dolandırmışım. <laughs> Öpüyoruz sizi kocaman. Hadi gidelim, ben yoruldum ya.
Sana kurgu girdi.
Sen yapacaksın bunu kurgusunu.
Eyvah.
Sen yapacaksın.
Takım çalışması dedin.
Hı?
Ama grup dağılmıştı.
Taş makas kağıt. Ulan baktın.
Bak.
<laughs> Elime baktın be. Böyle baktın.
Olur ben yanlış yaptım hemen.
<laughs> Aynısını yaptın ya.
Hadi bir daha.
1, 2, 3. Özgür ya. Bir salise arkadan böyle yapıyorsun bak.
Ama bak biz ay. Tamam. Aşağı bakmayalım. Kazandım.
Hayır.
Böyle yaptım.
Hayır.
Gördün mü yaptığımı?
Makas bunu keser.
Ne?
<laughs> Keser.
Taşı nasıl kestin makas?
Keser makas.
Ay biz hep aynı şey yapıyoruz. Yedin beni. Hadi gidelim.
Hadi kurgu sende.
Bir veda, yaklaş bana. This is goodbye. Take me tonight. Bu bir rüya. Beautiful life. Won't last.